Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynayacağız. Şimdi yaşına gir diyor 10. Hemen devam edelim. Evet, şimdi yeni oyuna başlayalım. Şimdi açıldı. Evet, balon falan attık. Aha. Bu da rakibimiz Pizza Alisante. Evet. Aha, Alisante geldi. Bence bunu Alisante demeyelim, çok uzun oluyor. Ali dayı iyi. Evet, Ali dayı. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet olur. Sana ne, sen bana mı karışıyorsun? Ona mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu peynirli. Sadece hamur atacağım bu adamınkine. Hop şöyle. Hayır ya, yapmayacağım öyle. Git. Tamam. Ya neyse, yapalım adama. Belki rakipliği bırakır. Evet, pizzanın pişmesi biraz uzun sürüyor. Evet, şimdi bunu 6 dilime böleceğiz. Dilimlere bölmek konusunda çok da iyi değilim ben. Evet, Ali dayı mükemmel dedi. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Ya sen bana mı karışıyorsun ya? Bana karışamaz mı? Merhaba. Burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilime bölebilirseniz harika olur. Tamam. Hop. Böyle doğru düzgün müşteriler gelsin bana ya. Ali dayı hiçbir şey bilmiyor. Heh. Adam peynirli diyor. 6 dilime böl diyor. Bana ver diyor. Bu kadar. Sucuklu pizza falan yapacağız. Sosisli, sucuklu, soğanlı. Ama onları ilerleyen bölümlerde yapacağız. Evet. Bu pizzayı annemle tanıştıracağım. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Tamam. Dümdüz hamur vereceğiz bu adama. Kadına. Evet. Kesmeye de gerek yok dedi. Şöyle verelim. Hanım silahımı getir. Bu adam aklıma oynuyor. Ekspres kargo buyur. Önce Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. En içten dileklerimizle DPD. Evet, başarım kazandık. Seni tanıyorum. İyi günler. Belki öğle aramda bir pizza için uğrarım. Tamam. Kazanç 32, bahşişler 4.21. Para iadesi 0, kullanılan malzeme eksi 8.99, toplam kar 27. Tamam, bence güzel kazandık. Bence güzel kazandık. Sucuklu ücretsiz. Aç, ne kadar boş yapıyorlar ya. Evet. Geç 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 geç. Hayır, reklam izlemek istemiyorum. Daha sonra dedim. Tamam, geçtim bunu da. Aha, başarım. Hop, iş başındayı kabul ettim. Mükemmel günü kabul ettim. 13 tane elmasımız var şu an.
Evet, Ali dayı geldi. Evet. Sucuklu pizza istiyor. Tamam. Senin pizzana sucuk mucuk koymayacağım. Hamur vereceğim sana. Sucuk yok. Malzemeden kısacağım. Ki karımız daha çok çıksın. Evet. 6 dilime de bölmüyorum. Bıçak körelir. Sen ona bile değmezsin. Vay be, bu gerçek. Ya bu adam. Ya bu bana karışamaz. Ama sucuk da yiyemez. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları pizzanın üstüne koyar mısın? Tamam. Evet, sucuklu pizza istiyor bu. Evet, sosunu şey yapalım. Peynir. Sucuğunu az koyacağım. Çünkü malzemeden kısmamız lazım. Hop şöyle. Ve fırına atıyorum. Bu 6 dilime böl dedi mi? Yok demedi. Sadece şey yap dedi. Tamam. İşimiz çok kolay. Hop. Aa, 6 dilime bölme şeysi de çıktı. Tamam, 6 dilime de böldüm. Evet. Güzel güzel güzel. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Tam peynirli pizza istiyor. Aa, sosu olmayan mı dedi? Evet, sos olmayan peynirli pizza. Tamam, peynirli ekmek istiyor bu. Şurada ünlem çıkıp duruyor. Ha, sucuklu pizzayı keşfettik, onu diyor. Tamam. Evet, şurada da ünlem çıkıyor. Bu ne diyor? Ya tamam, burada bize bir şeyler satın almaya çalışıyor. Hayır. Tamam. 6 dilime de bölelim. Tamam. Ve al bakalım. Tamam. Evet. Şimdi selam abi Firuze lütfen. Tamam. Tamam tamam. Tamam. Ne demişti? Sos, peynir ve sucuk. Tamam. Sucuklu pizza istiyor. Hop, sucuktan kısalım şöyle biraz. Peynirden de kıstım. Malzeme çok güzel kâr ediyoruz şu an. Aşırı güzel kâr ediyoruz. Evet. Ana, 6 dilime bölmeyi unuttum.
Ah be. Neyse, yine de azıcık mutlu oldu. 6 dilime bölmeyi unuttuk. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Sucuklu pizza istiyor. Deli deli müşteriler geliyor ya. Evet, sosu az koyacağız. Sosun az koyduğumuzu görünmemesi için de peynirle kapatacağız böyle. Ama peyniri bol koymak zorundayız. Sucuk da bir tane koyacağım. Evet. Mükemmel. Tamam. 5-6 tane sucuk koyduk sadece. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Evet, şöyle 6 dilime böleceğiz. Yani buna da sevinirse artık. Güzel pizza. Sanırım burası benim yeni pizza. Allah Allah, sucuğu az koyuyorum, adamlar beğeniyor ya. Gün 2. Oo. 31 lira kazandık. Ve sonraki gün. Evet, haberler yine boş yapıyor. Geçtim haberleri. Daha sonra diyelim. Ünlem çıkmış. Bakalım hemen. Başarım. Pizza girişimcisi. Görevlerden şunlar yapmışız. Şunu yapmışız. İyi, güzel para kazandık. Evet, Ali dayı geldi. Bu küçük korkunç pizzacının çoktan kapanmış olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmaya başladım ben. Evet, yapmaya tamam, başladım diyelim. Başladım. Ama sana dünyanın en kötü pizzasını vereceğim Ali dayı. Evet, Ali dayıya dünyanın en kötü pizzasını vereceğim. Bunu da milyon tane dilime böleceğim, tamam mı? Çünkü Ali dayıya rakibiz. Milyon tane dilime böleceğim. Evet, Ali dayının pizzası hazır. Mükemmel. Evet. Ha evet, fenalı ya. Adamın espri anlayışı yok. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli, yarı sucuklu bir pizza alabilir miyim? Evet, yarı peynirli, yarı sucuklu. Tamam. Şöyle yapalım bunu. Yarı peynirli, yarı sucuklu istiyor. Evet. Sucuğu yarısına sucuk koyacağım. Sadece o kadarına sucuk koyacağım. Çünkü malzemeden kısmamız gerekiyor. Evet, pizza oldu. 6 dilime böleceğiz. Hop hop, tamam. İnşallah beğenir. Tamam, güzel, sağ ol dedi. Hop, başarım. Karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam. Peynirli pizza istiyor bu. Hop, şöyle kenarlara dolduralım. Peynir. Ve tamam. 150 dolarımız var.
150 dolar. İyi para aslında. Pizzacı mı olsam ya? Evet. Hop şöyle. 6 dilime böldüm, al bakayım. Daha iyisi olamaz. Teşekkür ederim diyor. Evet, böyle biri geldi. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin... Tamam. Sadece sucuk istiyor bu. Tamam. Evet. Bana neden böyle açıklıyorlar acaba? Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Dünyanın en kötü ifade ediş şekli ya. Hop. Hop hop. Tamam. Şunu da verdik. Bunun Alisante'ninkinden çok daha iyi olacağını umuyordum ama sadece biraz daha iyi. Ya şey yapamazsın ya. Karışamazsın bana. Peynirli pizzaları severim ama sucuk gerçekten güzel gözüküyor. Belki yarısına koyabilirsin. 4 dilime bölüm lütfen. Ya tamam. Anladım ben bunun ne istediğini. Şöyle peynirli yapacağız. Peynir, peynir, peynir. Yarısına da sucuk koyacağız. Hop, hop, hop. Alisante yani Ali dayı. Ali dayı bizi geçemez. Artık biz daha öndeyiz ondan. Çünkü onun pizzaları kötü. Evet, 4'e bölüyorum şimdi dilimleri. Paketliyorum. Ve al. İyi pizza, güzel pizza. Aha. Lütfen, çok açım. Evet. Ne olursa teşekkürler. Tamam. Bu adam dilenci büyük ihtimalle. Bu adama güzel bir pizza hazırlayacağım ya. Çünkü karnı doysun. Fakire yardım ediyoruz. Sucuğunu da bol koyacağım. Adam hayatında et görmemiş olabilir. Tamam. İlk defa bu kadar sucuklu bir pizza yaptık. Mükemmel. Evet. İlk defa bu kadar sucuklu pizza yaptık. Şimdi bunu keselim bir de. Adam kesilmiş pizza da görmedi büyük ihtimalle. 8'e böleceğim bununkini ya. Evet. Güzel oldu bence. Teşekkür ederim. Tamam. Aa, tablette ünlem de çıkmıştı. Neyse. Öbür gün alırız o başarımı. Oo, 57 dolar kar ettik. Evet, şimdi sosisliyi alabiliyoruz. Sosisli 20 dolar, çok ucuz. Mantarlıyı da 5. oyun gününü bitirmemiz lazımmış. Tamam, yaparız yaparız. PNN. PNNN. Sadece pizza üzerinde bir haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik? İzleyicilerimizin cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimizde malzeme... Ya sus ya. Boş adam ya.
Evet. Daha sonra dedim. Şu görevleri yapmışız. Onun parasını, elmasını aldım. Şimdi müşteri geldi. Hiç param yok ama bana pizza ikram edersin, sana özel hediye verebilirim. Tamam. Pizza ikram istiyor. Hop şöyle. Bize özel bir şey verecekmiş. İyiymiş. Ya ben izlemiştim bunların videolarını. Sanırım şey veriyor. Patlıcan bitkisi veriyor. Ve patlıcan da aşırı işe yarar bence. Peynirli pizza veriyorum ben buna. Tamam. Bunu da dörde böldüm gitti. Evet. Al. Çok teşekkür ederim, bu senin için. Tamam. Sulayacağız bunu ara ara. Evet. Büyüdü biraz. Aslında bu kadar hızlı büyümemesi gerekiyordu ama. Tamam. Şimdi kim geliyor? Sossuz sosis lütfen. Hay hay. Tamam, sossuz sosis. Ha. Şu an beynim yandı. Evet, sossuz sosis. Tamam, sossuz sosisli şey yapacağız. Aa, sosis diyordu. Sucuğun üstünü sosisle kapatalım, belli olmasın. Hop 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 hop. Tamam. Güzel. Ya bunu gerçekten geliştirebiliyor muyuz ya? Gerçekten çok sorun yoksa çok yavaş pişiyor pizzalar. Bir de bunu 6 dilime mi böleceğiz? Yok, bölmeyecekmişiz aslında. Ben bölüyorum. Tamam, böldüm. Çok güzel de böldüm. Al bakayım. Neredeyse mükemmel. Menüde daha fazla seçeneğiniz olduğunda tekrar geleceğim. Tamam, boş yapma. Evet. Tablette ünlem yok. Sosis. Tamam. Sosisli pizza istiyor çocuk. Bizim müşterilerimiz genelde çocuk. Bu yüzden çocukların seveceği şeyler var bizde. Mesela sosis. Hangi çocuk sevmez ki sosisi? Ya da sucuk. Sucuğu belki sevmeyenler olabilir ama ben çok seviyorum. Peynirli seviyor musunuz? Evet. Hop. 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 Tamam. Şimdi al bakalım. Neredeyse mükemmel. Harika. Evet, bir tane amca geldi. Bir sosisli ve sucuklu. Tamam. Ya evet evet evet. Bir dakika. Bir tarafında sos istiyor sanırım. Bir tarafında da sucuk istiyor. Yok ya, bir sosis bir sucuklu dedi. Yani sucuk koyacağız şöyle şöyle şöyle. Bir de sosis koyacağız. Bir de sosisli yapacağız. Çok güzel olacak.
Sosisler çok küçük ya. Tamam, bu bitti. Hop şöyle bölelim. Şöyle bölelim. Şöyle bölelim. Bu hazır. Aa! Öbürü boşa gitti. Öbürü boşa gitti. Ya. Adam. Efsane günlerden bir gün sosisli ve sucuklu bir pizza siparişi verilmiş. İşte o gün bugün. Ne diyordu ya bu? Sosisli ve sucuklu diyor. Sosisli. Bizim sosislimiz şimdiden hazır. Sucuklu diyor. Hop. Jit. Sucuklu. Heh, tamam, mükemmel. Bunu paketledik. Ya hayır ya, ben niye yanlış anlıyorum? Ya bu ne? Paramız çok düştü ya. Tahıl yok, acı yok. Sus. Sucuklu vereceğim sana. Al. Yeteri kadar sosis yok. Ya sana ne, sana ne? Pizza, onun için buradayım. 4 dilim. Tamam. Pizza istiyor bu. Ama neli pizza hiç bilmiyorum. Ben sana peynirli pizza vereceğim. Neydi? Pizza, onun için buradayım. 4 dilim dedi. Şimdi 4 dilime böleceğiz bunu. Hop 4 dilim. Çat çat. Artık pizza ustası oldum. Ne diyor? 10'da 10. Evet, ilk defa yaptık bir şey. Kapattım dükkanı. Ve para iadesi 37 dolar ya. Evet, yine boş yapıyorlar haberlerde. Aynen aynen. Hı. Sponsorlarımızdan daha fazlasını istemiyorum. Hayır, istemiyorum. Sulayacağız bu patlıcanı. Tamam, büyüyor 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 büyüyor. Sosis, tamam. Sosisli pizza. Müşteriler aşırı garip tarif şey yapıyor kendine. Al bakalım. Sosisli pizza. Sosisini az koymadım bu sefer ha. Fırın iyice yavaşladı. Fırını tamir etmemiz lazım. Yani fırını tamir etmek için de paraya ihtiyacımız var. Bugün o parayı kazanmamız lazım. Hop. 4 dilime bölelim. 4 dilime böldüm. Adama vereceğim. İnşallah beğenir. Bayağı iyi dedi. Bahşiş de verdi hatta. Tamam. Şenlik ateşinde pizza istiyorum. Erimiş kırmızı çikolatalı. Ya sus. Bisküvi yerine hamur, çikolata yerine domates sosu. Marshmallow yerine de peynir. Çifte kızarmış. Tamam, anladım ben. Peynirli pizza istiyor. Çifte kızarmış olacak. Şöyle koy bunu. Hop, domat peynir. 2 kere kızartacağız bunu. Evet, mükemmel bir şey olacak bence. Bu şeyi tamir etmemiz lazım ama. Evet, yeni bir tarif geldi falan diyor kitapta da. Evet. 162 dolarımız var. Bence çok az ya.
Çünkü zarar ettik biraz en son gün. Hop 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 8 dilime böldüm. Çok da iyi bölemedim ama. Aa, müşteri memnuniyeti gitti. Pizza için teşekkürler. 042 42 bahşiş verdi. Ali dayı önümüzde. Evet. Görünmez malzemeli bir pizza istiyorum. Tıpkı benim gibi. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Görünmez malzemeli diyor. Yani malzeme koymayacağız. Evet, malzeme koymayacağız bu adama. Çünkü adam malzemeyi görünmez istiyor. Biz de malzemeyi koymayacağız. Böylece görünmez olacak. Tamam. Bu oldu. Hop 4'e böl. Tamam. Ne diyecek acaba? Ya sana ne?